Bugünkü konumuz, kızlar şu sürekli götlerini gösterirler Instagram'da. Orospu mu? Şimdi neden onu diyorum? Çünkü 7/24 götlerini gösteriyorlar. Şimdi gider kimisi silikon yaptırır götüne. Kimisi gider salonda sadece göt çalışıyor. Bugün ne çalışacağım? Bugün omuz çalışacağım, kol çalışacağım. Bir bakan bir hareket yapar oraya. Sonra yine geçer oraya göt çalışmaya. Allah'ın günü göt günü. Fuck you know. Öyle olunca herhalde bütün gün götünü gösterecek sana Instagram'da. Şimdi öyle yapınca ne olur? Erkek onu ne yapmak ister? Aklında tek ne vardır? Kız da bunu biliyor. Kız da
You must buy a ticket before you get on one of our trains. If you do not show a valid ticket when asked,
Bayağı ağır tepki geldi bize o video yaparken. Tabii ki feministlerden ve mavi pil erkeklerden. Kimisi dedi, "Yok hoca, senin hanım da sporcudur, senin hanım da gitti yarıştı." Bak, bazıları ağır laflar söyledi. Bakın, benim lafım yok. Kız giderse plajda da arkadaşlarıyla fotoğraf çeker. 40 yılda bir. Lafım yok. Denize gittiğinde hatıra çekersin, fotoğraflara koyursun Instagram'a. Lafım yok ona. Benim lafım yok. Bikini sporcular podyuma çıkar. Normal erkekler gibi. Yani tabii ki bazı sapıklar taciz oluyor kızlarda ama birçok sapıklar da erkeklere taciz oluyor. Nasıl derler? Tahrik oluyorlar. Fucking, you know what I mean? Sexually turned on. Yani insan vardır ki kızı kapalı bile görse, sapıksa onun altında da merak ediyor ne olduğunu. Hatta bazı birçok erkekler vardır, kapalı kızlara karşı daha çok sapıklığı vardır. O bir gerçek. Ama benim yaptığım o video, az önce C.T. Fletcher da öyle ona benzeyen bir video paylaştı. Dedi, ya bu kızlar Instagram'da her şeyi götlerini ön plana koyuyorlar. Yani kız istediği yeri çalışsın. Kız sırt antrenmanı yapıyor ama sırttan daha fazla götünü gösteriyor. Kız yatakta yatıyor, seksi fotoğraf çekiyor.
Şeyin üstüne, sırt belinin üstüne yat, şeyin üstüne, karnının üstüne yatıyor. Kamera tam götüne dayanıyor. Tam götünün deliğine, götünün drippasına. Tam götüne dayanıyor ve fotoğraf çekiyor ve diyor: "Günaydın arkadaşlar. Mutlu gün dilerim size." Bir de öyle masum masum
This is Tottenham.
arıyor yapsın. Kimisi götünü paylaşıyor. Salonda yok eğilip yok arkaya atıyor götünü. Ve sonra motivasyon sözler söylüyor. Ya başarmak için inanmak lazım. Başarmak için inanmak lazım.
This train is for Stratford.
Ya kızım, sen neyi başardın hayatında göt? Sen neyi hayatında başardın da bir de klişe klişe sözcükler çalıyorsun? Oradan buradan da kendini felsefe, filozof zannediyorsun. Kendini filozof zannediyorsun. Başarmak için inanmak lazım. Al sana götümü. Yani derler ya, Instagram bokunu çıkarttı. Bok nereden çıkar? Götten çıkar. Başka diyecek bir şeyim yok man. Ben bu noktada, bu cümlede noktayı koyuyorum. Da size peace out diliyorum.